Kemal amcaya altmış yaşından sonra greencard çıkıyor.
Kızlarım on seneden beri bunlar yazıldığı halde çıkmıyor. Bir de babamı deneyelim demişler. Şuna çıkıyor, bana çıkmaz. Adam seçiyorlar. Kesinlikle öyle bir şey. Amerika'nın bir sisteminde hile diye bir şey yok. Meslek yok, bir şey yok.
Yöntemlerinden bir tanesi.
Uber'i bilmiyorsan aç kalırsın.
Uber'ı nasıl yapıyorsun Kemal amca? İngilizcen yok.
Sola dön diyor, turn left, turn right. Aslında gelmek istemedim. Zor alıştım yani. Alışamadım hatta. Herkesin işi gücü var. Türkiye gibi değil. Bizim buradaki Türkler biraz değişik insanlar. Aslında dil bilsen Türklerden uzak duracaksın. See you next week.
<laughs> Herkese merhaba. Bugün Adana'dan İstanbul'a, İstanbul'dan da Amerika'ya macerası uzanan Kemal amca ile birlikteyiz. Biliyorum bazılarınız merak ediyor. Belli bir yaştan sonra biz Amerika'ya göç etsek orada yapabilir miyiz, becerebilir miyiz? Acaba adapte olabilir miyiz? Orada ne yaparız? İşte İngilizcemiz olmadan yaşayabilir miyiz diye. Aklınızda muhtemelen pek çok soru vardır. Belki biraz bu soruların cevabını Kemal amcanın hikayesinden e, çıkartabiliriz. Kemal amcaya altmış yaşından sonra greencard çıkıyor ve Green Card'la Amerika'ya geliyor. Biraz sonra bu greencard Kemal amcaya nasıl çıktı, Green Card'ı nasıl aldı, neler yaşadı, neler gördü, adapte olabildi mi onları konuşacağız. Ama onun öncesinde biz Kemal amcanın kendi hikayesini, daha doğrusu greencard çıkmadan önce, Amerika'ya gelmeden önce neler yapıyordu? Biraz onlardan bahsedelim. Kendinden bahseder misin? Gençlik yıllarında ne yapıyordun? İstanbul'a göç ediyorsun Adana'dan sonra. Kısaca böyle bir en azından merak edenler varsa Amerika'ya gelme sebebin, Amerika'ya gerçekten Türkiye'de yapamadığın için mi? Türkiye'de bazı şeyleri başaramadığın için mi geldin? Ben biliyorum da senden duysunlar istiyorum.
Adana'da okul hayatım, hani biz e, babamız olduğu halde babasız büyüdük. Annemle falan beraberdik. Çünkü yani beş kardeşin bakımı bana düştü. Benden büyük abim olmasına rağmen yine de evin babası bendim yani.
Evet. Küçük yaşta hayatın zorluklarını yaşamaya başladın.
Küçük yaşta başladık. Okulu da bırakmadım. Pamuk tarlalarında falan böyle çapa mapa derken yetiştik.
Adana'da.
Artık on beş on altı yaşına gelince lise dönemim başladı. Yaşım tam on sekize gelmemesine rağmen ben yine de on altı yaşında taksicilik yaptım Adana'da. Bu taksicilik yaptığım sırada Efes Pilsen fabrikasındaki bir müdürle tanışmış oldum taksicilikte. Onun sayesinde Efes Pilsen'e girdim fabrikaya. Tabii okulu bırakmamak için sabah okula gidiyordum. on ikide çıkıyordum. üçte fabrikaya gidiyordum. Gece on birde geliyordum. Gece on ikide taksiye başladım sabaha kadar.
Bayağı bir mücadeleli zamanın geçti.
Mücadeleli bir zaman geçti derken bu şekilde. Ondan sonra işte fabrikadan bir çıkış parası falan aldık. Askere gitme dönemim vardı. Ben üniversiteye devam edemedim. on iki Eylül'den önceki döneme denk geldi o sağ sol meselelerine.
Evet.
Yani okula devam etmiş olsak vurulacağız.
Karışıklık zamanları.
Karışıklık zamanı, mecbur bu sefer askere gitme dönemim geldi. Askerden geldikten sonra ben de İstanbul'a yerleştim. Derken o İstiklal Caddesi'nde işte fotoğrafçı dükkanını açtık. Bir otuz senem çalışmayla geçti. Hayatımı kazandım.
Evet.
Kendi çocuklarımı da okuttum.
Daha öncesinde bir fotoğrafçılık geçmişin yok ama senin.
Yoktu ama derken de fotoğrafçılığı çok çabuk kavradım. Bir siyah beyaz döneminde yetiştim ama.
Hmm.
Renkli fotoğraf yoktu benim başladığımda.
Şimdi e, arkadaşlar ben şöyle bir hemen açayım. E, Kemal amca aslında Türkiye'de, İstanbul'da bilinen fotoğrafçılardan bir tanesi. E, İstanbul'un göbeğinde, Beyoğlu'nda bir fotoğraf stüdyosu var. Kemal amca aynı zamanda sen ünlülerin fotoğrafçısın.
Ha. Evet evet. Ee, vallahi ilk önce tanıştığımız e, Selami Şahin, iki sene falan, üç sene bir şeyimiz oldu.
Kimlerin kimlerin fotoğrafını çektin sen?
Daha sonra Tarkan Dudu Dudu klibini bizim sokakta çektik. Beren Saat'in resmini çektim. Ondan sonra dünya güzelimiz neydi kız? Azra Akın, ha, Şener Şen, Orhan Gencebay, Ali Poyrazoğlu.
Zaten Kemal amcada da bir Orhan Gencebay edası var, görüyorsunuz.
Karşılaştık yani. Kendisiyle de resmen görüşmüş olduk. O anda kendisi de söyledi zaten. Bana benziyorsun falan şeklinde bir konuşmamız.
Seni burada görünce de diyorlar mı Orhan Gencebay diye?
Ha burada diyor Orhan Baba geldi diyorlar evet.
Diyorlar değil mi?
Diyorlar diyorlar Orhan Baba diyorlar.
<laughs> Kemal amcanın aslında hayat hikayesi enteresan. Orada yaşadığı zorluklarla beraber çok da iyi yerlere gelmiş bir insan. İstanbul'da pek çok yerde zaten evlerin var, dükkanın var.
Var evet.
Aslında senin Amerika'ya geliş hikayen macera gibi bir şey değil mi?
Macera gibi oldu. Macerayı da burada yapmak istedim yani.
Macera yaşamak istedim. Daha önce Almanya'ya gitme isteğin olmuş.
Ha ha. Onu unutmuşum anlatmayı.
Hı hı.
Ben e, ortaokuldan sonra Almanya'da o zamanlar vize olayı yoktu.
Vize yok.
Gitmek istiyordum. Bir ara babam gönderirim dedi. Ben de çocukluk yıllarımda Almanca kitabı aldım.
Kendi kendine öğrendin.
Kendimi öğrendim. Bayağı gayet de güzel konuştum. Fakat sonradan babam göndermedi tabii. Derken e, macera yani gidemedik yani.
Gidemedin Almanya'ya. Yurt dışına çıkma isteğin o yıllarda vardı.
O yıllarda vardı. Yani Almanya'da okumak istiyordum.
Evet. Ama sonra nasip Amerika'ya oldu.
Amerika'ya oldu.
Çocuklarını büyüttün. Onlar için bir gelecek hazırladın aslında, evler, dükkanlar. Halen de şu anda senin e, kurduğun dükkanı çocuklar işletiyor.
Tabii.
Onlar kendi ekmek parasını oradan kazanıyor diye çıkartabiliyorlar.
Rahat da çıkarıyorlar şu anda. Evet, evet.
Ama sen artık altmış yaşına gelmişken bir Amerika'ya gideyim dedin. Biraz yavaş yavaş o konuya gelelim Kemal amca senle. Green Card çıktı sana. Bu Green Card çıkış e, süreci nasıl oldu? Sen bu Green Card'ı daha önce duymuş muydun? Green Card çekilişi vardı.
Zaten ben Amerikan konsolosluğunda da yetkili fotoğrafçısı. Green Card'ı çok öncelerden biliyorum.
Biliyorsun.
Zaten devamlı o resmi çekiyorum. Benim oğlum, kızlarım on seneden beri bunlar yazıldığı halde çıkmıyor. Bir de babamı deneyelim demişler. İkinci senede bana çıkınca ben zaten hayatımı kazanmışım. Yani gideyim bir yerde emekliliğimi yaşayayım derken aslında gelmek istemedim.
Ama Green Card'ın da kıymetli olduğunu bildiğim için yakmak da istemedim.
Evet.
Kararımı verirsem de Amerika'da vereyim dedim.
Evet. Ama buraya da bir geleyim, bir göreyim.
Bir geleyim göreyim, yani vazgeçersen de burada vazgeçeyim dedim.
Hı hı.
Ama neticesinde gelmiş oldu.
Greencard çıktığında işte belgeleri hazırladınız, ettiniz. Genelde zaten hazırlanan belgeler hemen hemen aynı şeyler. Kolay geçti herhalde, değil mi?
Kolay geçti tabii onun içerisinde.
Soru sordular mı sana ne yapacaksın Amerika'ya gittiğinde?
Soru değil de kontrol ettikten sonra bana tamamdır hayırlı olsun dediler. Şu tarihe kadar bir giriş yapmanız gerekir diye söylediler ama.
Genellikle bu greencard çekilişine başvuran arkadaşlarımız bazıları greencard bize çıkmaz. Ee, o kadar başvurdum çıkmıyor, bundan sonra da çıkmaz. Eğer hayalleriniz varsa, gerçekten bunu istiyorsanız her yaşta çıkabilir. Her yaşta da bu vizeyi size verebilirler. Yani gence veriyorlar, mesleği olana veriyorlar, e, zengin olana veriyorlar gibi şeyler düşünmenize gerek yok. Herkes eşit şansa sahip. Herkesin aslında yaş, meslek ve konum ayırt etmeksizin buna başvurup Amerika'ya gelerek hayallerini gerçekleştirme imkanı var. Konsolosluktan artık onayı aldın. Sonra hazırlıklarınızı yaptınız. Sen ilk olarak nereye geldin? Kimle geldin?
Ha, ilk e, girişi yapmak için e, oğlum sordu. Baba dedi Amerika'da e, şu anda dedi kalmayacağız ama dedi bir on beş on beş gün e, bir giriş çıkış yapmamız lazım dedim. Nereye istersen vallahi dedim Miami hani.
Miami'ye gideyim dedim.
E, dedim bir dedim orayı çocukluğumda çünkü çok duyardım böyle. E, trop, e, tropikal iklim oluyor, güzel bir yer.
Evet.
Girişi oraya yaptık. E, evraklarımızı oradaki e, şeye havalandaki polise teslim ettik.
Evet. İlk giriş evraklarını verdin.
Girişi ondan sonra zaten e, rezervasyon yaptırmıştık otelde falan. Bir on gün herhalde tahmin ediyorum kaldık.
on gün orada kaldın. Niye orada kalmayı düşünmedin peki?
Ha, e, şöyle yok sevmediğimden değil de kararımızı gene e, bir evraklarımızı verelim.
Sevmedin mi? Hı hı.
Türkiye'de düşünürüz.
Anladım. Yani oraya bir girmiş olalım biz.
Bir Amerika'ya bir giriş yapmış olalım dedik.
Evet. Sonra Türkiye'ye döndün. Bir altı ay sonra da tekrar Amerika'ya geldin.
Döndük.
Bu kez nereye geldin?
E, New Jersey.
New Jersey, Paterson'a geldin.
New Jersey.
Paterson'ın şöyle bir özelliği var. Ee, daha çok Türklerin yaşadığı bir yer. Amerika'daki Türk nüfusunun en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi Paterson. E, Türk restoranları, Türk marketleri, Türk kasabı, Türk berberi, bir sürü mekan var Türklerin e, çalıştırdığı, işlettiği ve çok sayıda da hane var. Aileler burada oturuyor. Çünkü e, hem birbirlerine yakın oluyorlar hem işlerini daha kolay hallediyorlar. Kemal amca da tabii doğal olarak Almancası var Kemal amcanın. İngilizceye tabii belirli bir yaştan sonra adapte olmak zor.
Az bir miktarda İngilizce vardı.
Evet, çok az bir miktarda İngilizcesi var Kemal amcanın. Ee, tabii ki ondan dolayı da zorlanmamak için Paterson'a gelmeyi.
Oğlum daha doğrusu o tercih etti. Senin burada olman daha iyi dedi. Yani gelme, buraya geliş nedenimizden bir tanesi o.
Sen orada yaşıyorsun. Senin için Paterson ne ifade ediyor yani?
Ya bir kere yani en azından kendi çevren, yani kendi Türklerin bulunduğu bir yer olunca insan bir Kendini biraz daha rahat hissediyorum. Böyle bizim gibi insanlar için bu çok önemli. Çünkü fazla bir İngilizce olmayışı kendimi daha rahat hareket ediyorum.
Evet.
Yani avantajı bu işte. Başka bir yönden değil. Mesela dil bilmiş olsam şahsen e, şunu söyleyeyim yani. Hani bazen diyorlar ya Türklerden yardım olur, şu olur. Bence hiç yardım fazla yapan yok.
Evet.
Aslında dil bilsen Türklerden uzak duracaksın. Türk, Türklerde deyince yani Türk açısından kötüleme gibi açısından değil.
Başka bir yerde yaşarsın.
Bizim buradaki Türkler biraz değişik insanlar.
Evet.
Türkiye'deki Türkler değil yani.
Biraz aslında herkes kendi derdinde gibi bir şey var.
Kendi derdinde belki de öyledir yani. Ben daha yanlış konuşmuyorum.
Evet. Hı hı.
Belki de o konuda kendi derdindeler.
Herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor.
Ama ben kendi açımdan yani bana rahat. En azından bir Türk bölgesi bir şey sorunum olduğu zaman ya gene Allah göstermesin bir şey olmuş olsa yine de hani ben diyorum herkes kendi derdinde yine de yardımcı olurlar.
Evet. Kesinlikle.
Yani bakacaklar ha.
Şimdi Paterson'da da bir sürü e, Türk yeri var. Kahvesi var, e, restoranı var, bakkalı var, pastanesi var.
Kahvesi var, pastanesi falan böyle evet.
E, ne bileyim ya bir sürü şey var orada. Farklı esnaflar var, berber var. O açıdan da gerçekten buraya dil bilmeden gelenler için de bir rehabilitasyon merkezi gibi bir şey.
Ya tabii. Kesinlikle uğraması gereken yer.
Çünkü Amerika'ya gelip bir kültür şoku yaşayacaksınız.
Tabii tabii.
Nasıl bir yere gittiğinizi bilmiyorsunuz. Özellikle de belli bir yaştan sonra geliyorsanız biraz Türkiye'den buraya geldiğinizde sudan çıkmış balığa dönebilirsiniz.
Burada dönmüyorsun en azından hiç olmazsa birkaç kişiye soru sorabiliyorsun en azından.
En azından bir adaptasyon yapıyor değil mi? <laughs> Doğru. Ne yaşıyorsun mesela, yaşadığın zorluk nedir? Ee, Amerika'ya geldim ben, şu konuda zorluk yaşadım. Ee, keşke gelmeseydim dediğin zamanlar oldu mu? Yani burası sana nasıl bir hayat sunuyor?
Ya ben şöyle söyleyeyim yani aslında buraya genç yaşta gelmek daha güzel bir şey. Yani ben şimdi orada e, rahatlığa alıştığım için ne kadar buraya Amerika rahat deseler de yani beni biraz alışamadım. Belki de yaşımdan dolayı yani alışamadım.
Evet.
Yani şey geldi bana, sıkıntılı geldi ama bir sorun yok aslında yani.
Senin aslında birazcık Türkiye'deki e, şartlarının rahatlığından e, buraya gelip de yabancılık tabii çekiyor.
Evet evet. Yabancılık çekmemden belki de soğukluk durmam belki oradan kaynaklanıyor.
Yabancılık çekiyorsun. Evet.
Ama genç yaştaki gelenlerin tabii daha çabuk araya girmeleri, çıkmaları, e, çevresi daha geniş oluyor. Ben fazla bir çevre de yapamadım sizden başka. Bir de zaten e, insanlar devamlı işte olduğu için yani fazla bir aileyle de tanışma fırsatın olmuyor.
Evet.
Zamanlama açısından.
Herkesin işi gücü var.
Herkesin işi gücü var. Türkiye gibi değil.
Değil, değil mi?
Burada insan yakalamak çok zor.
Kemal amca ne yapıyorsun burada mesela? Yaptığın iş ne?
Bir arkadaşın yardımıyla bana güzel eğitti Allah'a şükür.
Ne?
Sütlaç yaptım ve güzel tutuldu.
Sütlaç. Evet.
Keşkül.
Ondan sonra traliçe.
Trilliçe.
Traliçe çok önemli biliyorsun.
<laughs>
Yani yaptım ama çok güzel yani oturdu yani.
Evet. Ya işte Amerika aslında insana belli bir yaştan sonra meslek de öğretiyor, değil mi?
Büyük sanatçı olmuş oldum. Bir meslek öğrenmiş oldum yani. E, tabii bu rahatsızlığımdan dolayı bir hastaneye gitmek olduğu için işimden ayrılmak zorunda kaldım.
Evet. Kemal amca burada bir rahatsızlık geçirdi. Şu an halen tedavisi devam ediyor. O rahatsızlık dolayısıyla yaptığı işi de şu an için yapmıyor. O yüzden e, Uber yapıyor.
Uber.
E, onunla aslında geçimini sağlıyor burada. Uber'ı nasıl yapıyorsun Kemal amca? İngilizcen yok.
Uber'de sağa dönmem söyleniyor yani oraya gitmem gerekiyor. Ama oranın trafiğinin tabii kapalı olduğunu müşteri bildiği için go straight hani dost doğru git diyor.
Düz git diyor. <laughs>
Yani sola dön diyor. Turn left, turn right.
Müşteri seni yönlendiriyor bazen.
Yönlendiriyor, anlıyorum.
Evet.
Hatta sıkıntılarımızı böyle bu şekilde de konuşmuş oluyoruz.
Şimdi buraya gelip ya Türkiye'de olsa taksicilik olarak düşünürseniz Uber yapılır mı? Bazıları için hakir görülecek bir iş olabilir yani taksicilik olarak değerlendirin. Ama ne olursanız olun, isterseniz cerrah olun, isterseniz üniversitede profesör olun, bir avukat olun, ne olursanız olun. Amerika'ya eğer gelmeye karar verdiyseniz her türlü işi yapmaya hazır olmanız lazım.
Uber kesinlikle.
Değil mi? Mesela en şey önemlilerinden bir tanesi.
Çünkü meslek yok, bir şey yok. Uber'i bilmiyorsan aç kalırsın. Evet.
Çok önemli değil mi? Buraya Türkiye'de özellikle ehliyetini almaları.
Kesinlikle.
Sen şimdi buraya gelecek olanlara bir tavsiyen var mı? Yani buraya gelmesini tavsiye eder misin insanların, gençlerin, yaşlıların?
Ya gelmese zaten içinde sıkıntı olur. Ben gelmesem ayrı bir sıkıntı olurdu. Geldim en azından ne olduğunu gördüm yani. Gelmez, gelsin tabii, gelsin isterim yani.
Ya gelip burada bir yaşasınlar değil mi?
Yaşasın. Yani beğenirse beğenmese kararını burada versin. Yani green card'ını yakmasın yani. Gelsin yani ama genç yaşta gelirse çok şanslı.
Yaşlı olarak gelse de tutunabilir mi yani?
Ya tutunur, sabırlı olması lazım yani. Mesela ben zor alıştım yani. Alışamadım hatta. Alıştım demeyeyim, alışamadım.
Evet.
Belki de yalnızlığımdan dolayı ama şartları ağır değil. Ya ben yalnız yaşıyorum yani bir nevi askerlik yapıyorum gibi geliyor bana. Aile yok. Ee, burada da burada bulun, çok fazla bulunmadım ki arkada çevrem yok. Zor oluyor. Herkesin işi gücü var. Onlara da şey yapmıyorum yani zor oluyor.
Tabii tabii. Evet.
Ama gelmeleri yani çıktıktan sonra zaten yakmaları yanlış olur. Muhakkak gelmesi lazım. Yani gelsin, başardığı zaman işine devam eder, çalışır. İngilizce bilerek gelmeleri çok güzel.
Değil mi?
Onun birinci tavsiyem o. Gelmeden önce muhakkak İngilizceyi söktüğü zaman, İngilizceyi güzel öğrendiği zaman burada yapamayacağı hiçbir şey yok.
İlk önce ben İngilizceyi muhakkak öğrenerek gelsinler.
Evet.
Yani burada öğrenmeye kalkmak uzun sürer. Genç yaş ayrı. Ona, ona bir şey demiyorum.
Evet.
O okul, okuluna gider, öğrenir, çabuk biter yani.
Evet. Bir de Kemal amca sen mesela gündelik yaşamın nasıl geçiyor burada? Neler yapıyorsun? Mesela sabah uyandın.
Vallahi ben şimdi e, yarım çalışıyorum, yarım gün. Hani şeyimden dolayı.
Rahatsızlığından dolayı.
E, yani hastaneye e, tabii tedavi için gidip geliyorum ya. Öğlen çıkıyorum. Zaten akşam beş saat falan çalışınca dönüyorum. Kendimi bir eve atıyorum. Yemeğimi falan yiyince biraz internet falan bakıyorum. Türkiye'deki olayları takip ediyorum. Şimdilik böyle geçiyor.
Bir yıl sonra vatandaş olacaksın artık.
Vatandaş oluyoruz, evet.
Ondan sonra ne yapacaksın Kemal amca?
Ama ki şey, Türkiye'ye döneceğim. Ama tabii ara sıra geleceğiz.
Gelip gideceksin.
Gelip gideceğiz. Ha.
Şu anki hedefin vatandaş olmak.
Vatandaş olup yani bir o Amerikan pasaportunu bir şöyle cebimize koyup ondan sonra istediğim zaman gelirim, istediğim zaman giderim. Yine gelecek olursam da burada ara sıra bir Uber yapar, tekrar vergisini öder, tekrar gideriz yani.
Gidersin. E tabii tabii sen artık vatandaş oluyorsun ondan sonra.
Vatandaş oluyorsun, evet.
Yarı Amerikalısın.
Evet.
<laughs>
Öyle olacak. Ara sıra gelmem lazım. Mecburiyetten değil de keyiften yani bu sefer o zaman daha rahat olur insan.
Keyiften.
Şimdiki gibi sıkıntı olmaz yani.
Aynen. Ya senin sağlığın yerinde olsun. Amerika'ya gelirsin, Miami'ye gidersin, Hawaii'ye gidersin. Zaten Amerikan pasaportun olacağı için Avrupa'ya gezersin. Önce bence Almanya'ya git.
Tabii tabii. Vallahi Almanya, Almanca biliyorum, hiç olmazsa Almanya'yı bir göreyim.
Evet. Çok da istemişsin ya.
Yani görmek istiyorum yani. İlk e, çocukluğumdaki bir hayalim oydu yani.
Evet.
Görmekti yani. Almanya vizem de olmasına rağmen iş e, ticaret odası kayıtlı olduğum için yani bize vize sorunu yoktu. Vizem hemen vardı, hazırdı.
Evet. Gidebilirdin.
O vaziyette bile gitmedim ki çocuklara şöyle yapıyordum. Ben biraz masrafı çok düşünen insanım.
Hı hı.
Mesela orada bir üç bin mark, o zaman marktı para. Yani şimdi avro diyelim. O paranın yiyeceğime çocuklarıma yani bir okul masrafını daha karşılarım şeklinde hep kendime fedakarlık yaptım. Hatta bu Amerika'ya gelişimim bir neden de şunu söyleyeyim, ben Green Card'ı yine çocuklarım için geldim. Acaba dedim, sonradan keşke gitseydim bak iş olmasa Amerika'daki fırsatı değerlendirseydim bak çocuklara lazım olacaktı. Yani hep bu şeyle gene çocuklar için geldim ya. Ben kendimi buraya onlar için attım yine. Buraya gelişim yine çocuklar için.
Evet. Bugün Kemal amcayla birlikteydik. Kemal amca bize Amerika'ya geliş hikayesini anlattı. Green Card'ı nasıl kazandığını anlattı. Buradaki yaşantısını anlattı. Siz de e, acaba bana Green Card çıkar mı diye düşünmeyin.
Çıkıyor ya. Şey adamlarda ne biliyorsun? Amerika'nın bir sisteminde hile diye bir şey yok.
Kesinlikle. Yani torpil diye de bir şey yok. Burada geçmiyor torpil, sökmüyor burada.
Şans.
Şans yani. O şansa inansınlar yani.
Evet, kesinlikle.
Yani öyle şey yok yani. Şuna çıkıyor, bana çıkmaz. Adam seçiyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Doğru söylüyorsun.
Amerika'ya torpil işlemez.
Buralara gelme niyetiniz varsa Kemal amca önünüzde bir örnek. Kaç yaşında olursanız olun, e, Amerika'nın kapıları aslında hepinize açık. Umarım çok gelmeyi isteyen kim varsa greencard çıksın ya da farklı bir vize yoluyla buraya gelme şansları olsun. Yaşasınlar ve görsünler.
İstanbul'da olanlar da Foto Nobel'e uğrasın, uğur getirir.
Değil mi?
<laughs>
Foto Nobel'e de uğrayın. Kemal amcanın e, Beyoğlu'ndaki dükkanı.
İstanbul Barosu'nun karşısında,
İstanbul Barosu'nun karşısında.
Hollanda Konsolosluğu'nun yanında.
Hollanda Konsolosluğu'nun da hemen yanında.
Belki de uğur gelir inşallah.
Hadi inşallah. Oraya gidip fotoğrafınızı çektirebilirsiniz.
Zaten kızım çekiyor şu anda.
Green Card'a başvurmak için bir fotoğraf çektiriyorsunuz ya. Eğer İstanbul'daysanız,
Amerikan, Amerikan Konsolosluğu'nda yetkili fotoğrafçısıyız aynı zamanda.
tamam, çok güzel. Reklamları da aldınız.
<laughs> Reklamları da aldık.
Ee, oraya gidip fotoğrafınızı çektirebilirsiniz. Belki size uğur da getirebilir, şans da getirebilir. Sağ olasın Kemal amca tekrar.
Ben teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, buradaki hayatında başarılar. Ee, inşallah sağlığında bir an önce kavuşursun. Sağlıklı bir ömür diliyorum ben sana. İnşallah torunlarınla daha böyle uzun ömürler yaşarsın.
İnşallah.
Sağ ol, var ol.
See you next week.
<laughs> See you diyelim mi?
See you.
<laughs>
See you next week.
Next week.
<laughs>
<laughs> Var mı söylemek istediğin bir şey Kemal amca?
Yok, herkese sevgiler, saygılar. Bu kanalı da arkadaşım olduğu için değil, gerçekten izlesinler. Ben özellikle takip ediyorum.
Sağ olasın Kemal amca. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.